Yavuz Bülent Bakiler, Anadolu Gerçeği Yalın ayak koştun mu tarla, tarla Duydun mu çıplak toprağın, çıplak insanın yasını? Ağlayan kadınlarla, ihtiyarlarla yaşadın mı bir yağmur doğasını? Boz bulanı kırmaklarda çimdin mi? Kulak verdin mi yürekten kavala, saza? Bir ipek seccade üstünde gibi huzurla durdun mu topraktan amaza? Bilir misin köylerde akşam olunca çekilir el ayak ortalıktan. Bir hüzünlü ay doğar karanlığa sap sarı. Başlar bir ağıt gibi sulardan, kapılardan, kurbağa feryatları, köpek ulamaları. Geceleri süt kokan, gübre kokan evleri, topraktır hep damlacı, duvarı kerpiç. Seferberlik yıllarını dinlerken ürpererek, tandır başında uyudun mu hiç? Kış günleri trenlerle geçtin mi uzak köylerden? Gördün mü dehşetini, tipinin, karın? Çektin mi hiç acısını istasyonlarda? Tandır ekmeği satan, yumurta satan, Yarı çıplak çocukların. Kılığın kıyafetin sarmadı beni. Söylediğin türküler bizim türkümüz değil. Başka çeşmelerden doldurmuşsun tasını. Yüreğinden akış yok, acı yok bizden. Bulutlar rahmetini kesmeden yavaş yavaş. İnsanlar selamına esirgemeden. Savuş git içimizden.